Hepinize sevgiler arkadaşlar. 18 Mayıs Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ne gibi gelişmeler var astrolojik anlamda? Hepsinin üstünden geçelim. Ay tüm gün Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal anlamda gururumuz ve egomuz biraz ön plana çıkacaktır aslına bakarsanız. Yani yetenek ve becerilerimizle ön planda olalım, başarılarımıza takdir görelim, herkes bizim peşimizden koşsun, bize ilgi göstersin heveslerinde olabiliriz aslında. Diğer taraftan saç bakımı yaptırmak, kuaförle alakalı olan konulara eğilmek için iyidir. Yani sonuçta aslan yelesi gibi düşünün arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda biz de biraz daha böyle hani saçımızla alakalı, kendimizi güzel hissetmekle alakalı ilgiyi çekeceğiz ya etraftan. Bununla alakalı hani konulara biraz daha fazla eğilim gösterebiliriz. Çocuklarla çocuk olmak için iyidir. Çocuklarla vakit geçirmek için çok güzel zamanlardır Ay Aslan Burcu'nda olduğu zaman. Belki biraz kendimizi ön planda hissedeceğimiz, liderlik özelliklerimizi sergileyeceğimiz konulara da hiç üstümüze vazife olmasa da atlayabiliriz gibi de duruyor. Etkiler neler, biraz onlara bakalım. Öğlen saatlerinde arkadaşlar saat 2'ye doğru Ayın Venüs'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Aynı saatlerde Şiron'la da Ay pozitif etkileşim içerisinde olacak. Belli ki aşk, ikili ilişkiler, romantizm konuları, belki parasal konularla ilgili, belki ortaklık gerektiren işlerde nispeten biraz daha kendimizi iyi hissedebileceğimiz, iletişimlerimizi güçlü bir şekilde kurgulayabileceğimiz bir süreç olabilir. Şiron burada Koç burcunda olduğu için belki hani risk alıp cesaret göstermek veya harekete geçmek konusunda çekimser hissettiğimiz konularda kendimize güvenimizi tam hissedebiliriz. Bu sayede de hani hayatın bize sunmuş olduğu o zevk alacağımız konular neyse onlarla ilgili iyi bir başlangıç yapma şansını yakalayabiliriz gibi duruyor. Öğlen 2 sularındaysa arkadaşlar Ayın Uranüs'le stresli bir etkileşimi var. Uranüs Boğa burcunda malum, Ay da Aslan burcunda. Bu ikisi arasındaki stres nispeten parasal veya finansal konularla alakalı böyle duygusal anlamda iniş çıkışlı bir süreci ifade edebilir. Belki tatsız bir iki haber gelirse bu süre zarfı içerisinde kulağımıza, bunlar biraz canımızı sıkabilirmiş gibi duruyor. Ancak hemen arkasından saat 15 sularında Venüs'le Şiron arasındaki pozitif etkileşim devrede ki etkilerini 2-3 gün kadar hissederiz bunun. Burada dediğim gibi hani Ay da zaten başta tetiklediği için bu etkiyi aynı gün içerisinde aşk, ikili ilişkiler, romantizm konuları, ticari anlamda ortaklıklar, parasal, finansal konularla ilgili iletişimler, konuşmalar veya hani dedikodular diyelim had safhaya çıkacaktır. Şiron şifalanmayı beraberinde getirdiği için Venüs'le arasındaki pozitif etkileşim, yani bu saydığımız alanlarda şifaya ihtiyacı duyan arkadaşlarımız varsa güzel haberleri alabilecekleri ve içlerine su serpileceği, belki hani aşkla alakalı o fırsatları değerlendirip istedikleri sonucu elde edebilecekleri bir süreci başlatabilirler gibi duruyor. Akşam üstüne geldiğim zamansa saat 18 sularında Ay Satürn'le karşıt etki halinde yer alacak. Bu biraz stresli bir etkileşimdir.
Normalde Satürn tabii ki Kova burcunda, Ay da Aslan burcunda olduğu gibi bu karşıt etki karşılıklı ego savaşlarını verebilir arkadaşlar. Yani burada duygusal anlamda kendimiz karşımızdakilerden neyi duymak istiyoruz, neyi görmek istiyoruzla ilgili olarak bir takım beklentiler içerisinde olacağımız için karşımızdakilerden bunu göremediğimiz zaman bir takım arızalar ortaya çıkabilir. Duygusal anlamda biraz yıpranmışlık verebilir. Biraz depresif bir ruh hali verebilir. Bir takım engelleme, kısıtlama, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin refüzasyonlarıyla mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Şart ve koşulları bence çok fazla zorlamamakta özellikle salı akşam saatlerinde fayda olacaktır diye düşünüyorum. Etkileşimler kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.